Hamileliğinin son dönemine giren Ezgi Mola, yüzü olduğu markanın lansmanında eğlenceli açıklamalar yaptı. İşte Ezgi Mola'nın açıklamaları.
Heyecanlı, eğlenceli ve çok mutlu.
Heyecanlıyım. Bayağı eğlendim, mutlu oldum.
Hamileliğinin son dönemindeki Ezgi Mola'dan keyifli açıklamalar. Neden oğlunun doğumu için hiç hazırlık yapmadı?
Bir odası yok şu anda. <laughs>
Oğlunun ilk tekmelerini hissedince neler hissetti?
Neydi bu şimdi diye.
Ezgi Mola ilk kez konuştu. Junior Aksakallı'nın ismi ne olacak?
Var aklımızda.
Beyazlar içinde yüzünde kocaman bir gülücükle kameralar karşısına çıktı. Hamileliğinin son dönemindeki Ezgi Mola, marka işbirliğinin lansmanında heyecanlı ve mutluydu.
Heyecanlıyım çünkü böyle bir süreçte bu işbirliğiyle birlikte bayağı keyifli, eğlenceli bir reklam süreci yaşadık aslında. Şimdi de sizlerle paylaşacağız burada, hep birlikte izleyeceğiz. Bayağı eğlendim, mutlu oldum.
İlk kez annelik heyecanını yaşıyor Ezgi Mola. Tecrübeli annelerden bolca tavsiye aldığı bir dönemde şu sıra.
Sorsam da sormasam da herkes bir takım tavsiyeler veriyor, listeler yolluyor. Bunu böyle yapman lazım, bunu böyle yapman lazım diyorlar. Ve galiba bu süreçte çok göreceli bir süreçmiş meğer. İlk defa tecrübe ettiğim için hiç bilmediğim bir dünyaya girmiş oldum ben de. Ama bir noktada aslında insanın kendi annelik sezgilerine güvenerek ilerlemesi de önemli diye düşünüyorum. Kıymetli diye düşünüyorum. Biz de öyle yapıyoruz şu an.
Minik oğlu karnındayken izliyoruz onu ekranda. Peki ya doğunca oğluyla da bir reklam filmi çeker mi?
Valla bilemiyorum ama onun adına şimdiden karar vermek ne kadar doğru olur emin değilim. İleride niye bunu bana yaptın ki diye sorabilir. Ona saygı duymam gerekir. Ama tabii ki zaman neyi gösterir bilmiyorum. Bir şekilde biz sizlerle her zaman denk gelen insanlarız. Dolayısıyla ona da saygı duymak lazım. Herkes ne bileyim birbirine saygı duyarsa bu işi bir şekilde hallederiz ama reklamda oynatma kısmından emin olamıyorum doğrusu. Şimdiden bir şey demek, bunu öngörmek de çok doğru olmaz.
Henüz ismini bilmediğimiz için ona Junior diye sesleneceğiz. Minik Junior tekmelere başlamış son birkaç haftadır.
İşte son böyle bir 20-25 gündür onunla tanıştım ben de.
Bu tekmeler ne hissettiriyor Ezgi Mola'ya?
Hani beden de ilk defa tanışıyor işte, siz de tahmin edersiniz. Ama ilginç bir şey gerçekten. Yani bu yolculuğu böyle Birlikte hissediyor olmak onunla çok acayip bir duyguymuş, çok keyifliymiş.
Oğlunu merakla bekleyen eşi Mustafa Aksakallı da kendini sürece dahil etmek için çabalıyormuş şu sıra.
Tabii erkek o bağı daha farklı kurmaya çalışıyor. Bunun için kendini zorluyor. O da anlamaya çalışıyor yani bu süreci, idrak etmeye çalışıyor. Birlikte eğleniyoruz ya.
Bütün yazı Çeşme'de geçirdi. Hamile olduğu için denize giremediğini düşünmeyin. Tam tersi Ezgi Mola hiç girmediği kadar girmiş suya.
Ben Çeşme'ye taşındığımdan beri hiç bu kadar denize girmemiştim, öyle söyleyeyim. Doktorum da zaten söyledi. Lütfen bol bol denize gir ve yüz dedi. Ve gerçekten dediğini de yaptım.
Bebek hazırlıklarını soruyoruz ama Ezgi Mola bizi şaşırtıyor. Bebeğin her şeyini hazırlamıştır diye düşünüyoruz ama yok öyle bir şey.
Bir odası yok şu anda. <laughs> Yani yalan olmasın şimdi. Hepsi olacak inşallah zamanla. Uzunca bir süre zaten birlikte aynı odada yaşayacakmışız. Tecrübelerim ve duyduklarım, tavsiyeler <laughs> böyle söylüyor. Dolayısıyla onu zaman içerisinde yaparım herhalde. Biraz rahatım hazırlık konusunda. İşte odası tamam mı, dolabı tamam mı diyeceksiniz. Hiçbiri yok.
Da alışveriş de yapılmadı.
Yok. Çocuk bereketiyle gelir diyor. <laughs>
Taşınma süreci de yaşadı hamilelikte. Songül Öden'in son paylaşımını soruyor muhabirler. O da aynı kaderi yaşadı Ezgi Mola'yla.
Songül Öden de bir paylaşım yapmıştı.
Evet, gördüm.
Gördünüz mü?
Dün gördüm galiba, aynen.
Çeken video.
Onun da tam taşınma sürecine denk geldiği için. Evet ama eminim çok zordur. Bir de şimdi onun daha başları olduğu için
Daha yeni.
insanda çok rehavete, yorgunluğa, uykuya bayağı bir sebep olduğu bir dönem diyebiliyorum. Herkes de değişkenlik gösterse de. O yüzden de eminim zor olmuştur ama o bence işin zor kısmını halletmiş oldu.
Hamileliğinin ilk günlerine geliyor söz. Nasıl geçirdi o ilk günleri?
Ben de sürekli uyudum. Evet.
Aşerme falan oldu mu?
Tam da bir aşerme çok olmadı. Tam da dijital platformda bir dizimiz vardı. Ondan da bahsetmiştim size, hatırlarsınız. Onun çekimleri bitti. Sonrasında haberi aldım. Ondan sonra da zaten çoğunlukla dinlendim.
İlk günler deyince aklımıza Ezgi Mola'nın hamileliğini basına açıkladığı o komik video geliyor.
Şu an istedim oldu diye kendi aranızda konuşmaya başladınız. Doğru duydunuz. Oldu yani. Hayırlısıyla sağlıklı bir şekilde gelecek diye düşünüyorum.